Merhaba çocuklar, nasılsınız? İyi misiniz? Evet, şimdi bugünkü 6. kümenin isimlerini okuyalım mı? Bakın bugün ne var yanımda? Benim kuşum, bunun adı Cici. Bak beni dinliyor. Beraber ders işleyeceğiz şimdi. Evet, 6. küme hazır mısınız? Mustafa, orada mısın? Sofya, nasılsın? Mina, gördüm seni. Alanur, gördün mü? Burak, nasılsın? Evet, duyamadım sesleri. Tamam. Evet, şimdi geçelim virgüle. Bugün noktalama işaretlerinden virgülü. Aa, bir şey söyleyeyim. Mehmet, gördüm seni. Evet, gördüm. Şimdi bugün noktalama işaretlerinden virgülü işleyeceğiz. Dün noktayı işlemiştik. Kısa bir şey çocuklar. Şimdi virgül işaretimiz bu, biliyorsunuz virgül. Virgülü nerelerde kullanıyoruz? Birincisi, eş görevli sözcüklerin arasında virgül kullanılır. Nerede? Eş görevli sözcüklerin arasında virgül kullanılır. Ne demek bu? Bir cümlede görevi aynı olan kelimeler arasında biz virgülü kullanıyoruz. Örnek cümlelere bakalım. Pazardan muz, erik, biber ve patates aldık. Şimdi buradaki muz, erik, biber, bunlar patates eş görevi, yani aynı göreve sahip sözcükler ve bunları birbirinden ayırmak için aralarına ne koyuyoruz? Virgül koyuyoruz. Aynı şekilde ikinci cümlemize bakalım. Ali, Mert, Bora gelmedi. Yani burada Ali, Mert, Bora aynı görevde oldukları için cümlede bunların arasına ne koyuyoruz? Virgül koyuyoruz ki cümle yazımı doğru olsun diye. Peki ikinci olarak virgülü nerelerde kullanıyoruz? Hitap sözlerinden sonra virgül kullanılır. Hitap ne demek çocuklar? Hani bazen törenlerde, bayrak töreninde veya işte bayram törenlerinde hani müdür konuşuyor ya, bazen biz konuşuyoruz veya ben size sınıfta konuşuyorum, işte sevgili çocuklar, çocuklar şeklinde veya sayın müdürüm, işte sevgili öğretmenim, değerli öğretmenim gibi veya işte mektup yazarken sevgili anneciğim, değerli dayıcığım şeklinde kullandığımız sözcükler hitap sözcükleridir. Bir topluluğa karşı kullanılmış veya mektuplarda kullanıyoruz genelde. Ve bu hitap sözlerinden sonra virgül kullanıyoruz. Örnek verelim, canım anneciğim dedikten sonra virgül kullanıyoruz veya değerli arkadaşlar dedikten sonra virgül kullanıyoruz. Evet, şimdi bunu bir metin üzerinde örneklendirerek anlatalım. Evet, şimdi bakın çocuklar tahtamıza.
Ben buraya yazdım. Bunu siyah tahta kalemiyle yapalım. Çünkü kırmızıyla yaptık. Evet. Kuşumuz da burada virgülü öğreniyor şu an. Aşağıdaki cümlelerde parantez ile gösterilen yerlere uygun noktalama işaretlerini koyunuz demiş. Evet, birlikte koyalım. Kısa bir metin. Rüzgarların şarkı söylediği bir orman vardı. Bu tamamlanmış bir cümle. O halde buraya ne gelecek? Nokta. Ve noktadan sonra bakın büyük harfle başlıyor. Buradan da anlayabiliriz. Sonra ikinci cümleyi okuyorum. Bütün ağaçlar mutlu yaşardı. Evet, burada tamamlanmış bir cümle. Buraya da nokta koyuyoruz. Evet. Bu ormanda çam, kestane, çınar ve akasya ağaçları vardı. Şimdi bakın çocuklar, burada çam, kestane, çınar ve akasya aynı göreve sahip bu cümlede. O halde buradaki parantezlere ne koymam gerekiyor benim? Virgül koymam gerekiyor. Evet, koydum. Ve vardı, cümlem bitti. Cümleden sonra büyük harfle başladım. Buraya da nokta koyuyorum. Evet. Devam edelim. Sincap, tavşan, baykuş ve kaplumbağa bu ormanda yaşıyorlardı. Evet, sincap, yine bakın aynı göreve sahip, eş görevli. Tavşan, evet, bunu güzel yapalım. Baykuş ve kaplumbağa ormanda yaşıyorlardı. Cümle tamamlandı ve noktamı koyuyorum. Baykuş seslendi. Baykuş seslenecek, hitap edecek çocuklar. Bütün hayvanlara hitap edecek ve iki nokta üst üste koyuyoruz. Sevgili arkadaşlar. Ne koyuyoruz buraya? Virgül. Evet. Bu güzel ormanı korumamız gerekiyor. Nokta. Burası bizim evimiz. Virgül dedi. Nokta. Evet. Böylelikle metnimizi tamamlamış olduk. Evet çocuklar, bugünkü dersimizi kuşumuzla beraber yapmış olduk. Bunları düzgünce defterlerimize yazıyoruz ve virgülü nerede kullandığımızı, noktada nerede kullandığımızı dikkatlice gözlemliyoruz, bakıyoruz ve pekiştiriyoruz. Bundan sonra da yazdığımız yazılarda bu noktalama işaretlerini uyguluyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol bol kitap okuyun. Tablet ve telefonda oyunlardan uzak durun. Hoşça kalın.